Arkadaşlar tekrardan herkese merhaba. Siz bu videoyu izlerken ben sizi izlemeden önce bu videonun editini gerçekten çok uğraştım. Ve Komik Yorumlar serisi neredeyse bir iki aydır gelmiyordu. Bu videoda ise benim ta dört yıl önceki sesimi size gösterdim. Yani tam ifşalık bir ses ama kimse göstermiyorum, sadece bu videoda gösterdim. Ona özel like patlaması ve daha çok kötü yorumlar, yani pardon komik yorumların gelmesi için de videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Tüm yorumlarınıza yemin ederim ki bakıyorum ve tüm güzel yorumları, farklı güzel yorumları elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Tabi cevaplayamadıklarım oluyor arada. Daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar, videoya geçelim. İyi seyirler. Merhaba ben Can ve bugün size arkadaşlar kötü yorumları, yani komik yorumları okuyoruz arkadaşlar. Komik yorumların ikinci bölümüne karşınızdayım. Bu videoyu arkadaşlar beş bin like bekliyorum. Biliyorsunuz ki izlenmelerimiz düştü, like'larımız düştü. Sebebinin ne olduğunu biliyorum sanırım. Canlı yayın açmaktan falan, sanırım canlı yayın açmaktan bildirim sorunu falan oluyor ama canlı yayınlarda bu aralar fazla ara verdim yani biraz bir iki haftalığında, bir haftalığında oyun canlı yayını olmayacak. YouNow'dan olursa hafta sonu falan bazen olur. Yani YouNow'dan olur ama YouTube'dan olmayacak arkadaşlar bir iki hafta. Ee, onun dışında arkadaşlar bu videomuzda gerçekten bu sefer güzel komik yorumlarınız var ve ışıklandırma, yeşil perde, e, kamera falan derken güzel bir kaliteli ilk defa bir videoyla tekrardan çok güzel oldu. Pazar günü gelecek sanırım bu video, aynen pazar günü gelecek e, ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne kadar beğen desem yine boş diyorum diye düşünüyorum ama yine de bu videoyu beğenmeyi unutmayın e, ve videoya hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu yorum e, benim Clash Royale kanalıma gelmiş, yani ikinci kanalıma gelen bir yorum. E, soyadını sansürledim. Ee, abi sesin gereksiz odaya benziyor. Evet. Ee, e, Yiğit kardeşimiz gerçekten e, şey arkadaşlar, bu tabii ki aşağılama amaçlı değil yani. Kötü yorumlar da değil, iyi yorumlar da, yani iyi yorumlar bir nevi ama komik yorumlar, gülüşecek yorumlar. Hepsinin iyi yorum atanlar da var mesela bu Yiğit kardeşimiz gibi. Yiğit de canımdan çok seviyorum yani. Yiğit'e de selam, tanımıyorum ama selam yani. Ee, sesin gereksiz odaya benziyor diye masum bir yorum atmış. Gerçekten bu yorum da benim komiğime gitti. Ee, size göstermek istedim. Ee, güzel bir yorum aslında. Bu arada Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram Emrecango. Diğer yoruma geçelim. Abi seni rüyamda gördüm, hayırdır. Şimdi abiyi çekiyor. Hayırdır derken acaba hayırdır acaba ne oldu mu amaçlı diyor, yoksa hayırdır la sen kimsin benim rüyama giriyorsun, kimsin la falan bebe mi ne, bu anlamda mı diyor, yoksa hayırdır abi neden böyle oluyor, bir sorun mu var falan yani, hayırdır abi hayırdır inşallah. Ee, böyle mi diyor bilmiyorum ama eğer hayırdır la bebe kimsin ne rüyandan çık git la falan diyorsa e, bu yorumda <laughs> o taraftan komik arkadaşlar. Ee, bu yorumda arkadaşlar güzel bir komik yorumdu. Ee, diğerine geçelim. Bu bir tane daha gelen bir yorum arkadaşlar. İsmi Oyunbaz Ataberk, bizim Ataberk'in kanalının isminden, yani Ataberk değil kendisi.
Amk imdesi Emrecan'ın videosunu yüklemiş İbne tele, telef attıracağım sana. Evet arkadaşlar, benim Clash Royale kanalım var. Bakın yukarıda çıkan i kartında i var. Yukarıda bir i kartı var. Şurada veya şurada bir yerde. Ona basarsanız Clash Royale Türkiye bir kanal çıkıyor. Hem ona abone olarak yüz bin abone için beni desteklemiş olursunuz. Hem de benim ona Emrecan olduğuma inanmış olursunuz arkadaşlar. Ee, o yüzden bana sövmeyin durduk yere. O benim. Kopyalamadım. Telif atmayın yani, o benim yani. Şimdi boşu boşuna telif falan olmaz böyle şeyler. Ee, bu yorum da güzelmiş, komik bir yorummuş. Diğer yoruma geçelim. Kesin hack kullandın deme abi. Arkadaşlar bu yorum benim wallhack, wallhack yani Counter Strike Global Offensive'de wallhack, niye yukarı bakıp duruyorum anlamıyorum ama Counter Strike Global Offensive'de wallhack trolleme videomda gelmiş. Kesin hack kullandın deme abi, yoksa yapamazsın böyle falan tarzında yorum atmış. Ee, bu yorum da <laughs> gerçekten komik bir yorumdu. Ee, garibime gitti yani. Şimdi wallhack trolleme, wallhack ya hack yazıyordu. Hack ne abi? Hack yeme falan. <laughs> Ee, hack yazıyordu. O da komik bir yorum arkadaşlar. Ee, bu yorum da güzel bir yorum yani, komik bir yorum. Toprağa buradan selamlarımızı iletiyoruz. Toprağım yani, sevi seviyorum toprağım. Ha, bir diğer yoruma geçelim. Ee, bu yorumda arkadaşlar ben videoyu gece çekiyorum dediğim için bir gelmiş yorum. Orada gece mi burada sabah, yani ben videoyu gece çektiğim için, YouTube'a yüklediğim için e, arkadaşlar bu saat şu an gece, e, o yüzden konuşamam falan diye, yani fazla bağıramasam kusura bakmayın diye bir şey dedim. E, anladınız mı bilmiyorum, anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Ee, orada gece mi burada yüklen, yani sabah yükledim videoyu ee, ve kardeşimiz de orada gece mi burada sabah diye e, gerçekten güzel bir <laughs> yorum atmış yani. Ee, bu da komik yorumlar, e, yorumlara giren bir yorumlardan. Bu arada arkadaşlar yorumları gerçekten özenle seçiyorum, yani uğraşaraktan Facebook'ta falan paylaşıyorum falan, seçen var mı? Ee, bilmiyorum ama bu yorum bana mı geldi tam bil-, evet, bu yorum bana geldi. Bana gelmeyen yorum varsa izleyicilerim de atıyor çünkü bana bazı yorumları. Ee, başka bir YouTuber'a gittiyse, başka bir YouTuber onu okuduysa kusura bakmayın, ben sadece komik yorumlar serisi yapıyorum. Zaten çoğu bana geliyor. Ee, güzel bir format arkadaşlar bu da. O yüzden like'larınızı esirgemeyelim ve diğerine geçelim. Evet arkadaşlar bu biraz küfürlü. Ee, burada şu an ailenizin yanındaysanız bakmanızı istemiyorum çünkü benim kanalımda küfür yasak biliyorsunuz ki. Ee, zaten burayı sansürleyeceğim bu yazıyı ve e, lan e, yani ağır küfürleri söylemeyeceğim. Şu an size son kez uyarıyorum arkadaşlar. Ailenizin yanındaysanız burayı geçin, yani bir otuz saniye falan ileri geçin. Uyarımı yapmış olayım. Ee, lan ibne bilmem ne gibi nefes alma verme sesin geliyor. Öküz gibi klavye sesi geliyor. Niye konuşmuyorsun bilmem ne veledi. Bu arada bu yorum bana mı geldi bilmiyorum. Facebook'ta benim fotoğrafım atılmış bir yorum. Ee, yani komik geldiği için bunu paylaşıyorum. Yani bunu bir YouTuber okuduysa kusura bakmayın. Ee, YouTube anonimden biri e, bilmem ne kodumu malı, belki admin dili <laughs> belki adamın dili yok, bilmem ne çocuğu beyni yetmiyor mu buna <laughs> öyle yazmış. Ee, bu da tag life yaptı zaten ve oyun cehenneminde harika bir tag life geliyor. Bilmem ne koydumun anası bilmem ne, feriştahını bilmem ne, adamın dili olmasa mikrofon niye alsın bilmem ne çocuğu.
It's the motherfucking D O double G.
Adın cidden Emcan mı bilen yazsın please. Ee, bu burada bir bilgilendirme yorumu gibi bir şey arkadaşlar. Benim adımı Emcan biliyorlar çünkü bana herkes Buğra abi, Burak, Burak abi de Buğra abi falan bana Emcan dediği için e, herkes benim adımı Emcan, Emcan, Emcan diyor. Ee, benim adım Emrecan arkadaşlar. Emcan eskiden beş yıl önce falan D J Emcan falan bir şeyi vardı. Ee, D J Emcan. Hatta onu şimdi diye şimdi size bir şey dinletiyorum arkadaşlar. Eğer ee, bir dakika bir şey dinletiyorum şu an size. Ee, orada benim şu an dinlediğiniz ses benim beş yıl önceki sesim ve buna özel de like ve yorumlarınızı iletin. Gülmeyin, sakın gülmeyin. Ee, şu an benim beş yıl önce, ya yok dört veya üç yıl önce internette uğraştığım ses kaydını dinleyeceksiniz. Yani e, ben radyoculuk yapıyordum ve iki kişi izliyordu yayını. Birisi Google Chrome'dan ben, birisi Firefox'tan ben. Yani iki tarayıcıdan farklı farklı iki kişi izliyordu. O da bendim yani ikisi de. Ee, o yüzden kendi çapımda canlı yayın yapıyordum, eğleniyordum falan. Abi komik günlerdi, çok güzel günlerdi. Ama kimse yoktu o günler. Ve şimdi üç yüz yirmi bin kişilik bir aileyiz. üç yüz yirmi beş bin, üç yüz otuz, dört yüz bin yaklaşıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Ve o ses kaydı şimdi dinleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın, şu anda kapalıyız. Fakat en kısa zamanda online olacağımızdan emin olun. D J Emrecan'ın sizlere çok selamı var.
Evet arkadaşlar dinlediniz. Ee, dinlemediyseniz eğer şu an e, dinlemediyseniz ses kaydını bulamamışımdır. Ama umarım dinlemişsinizdir yani. Ee, dinlemediyseniz de kusura bakmayın. Evet dinledikten sonra da zaten şu an gülüyorsunuzdur, büyük bir ihtimal şaşırmışsınızdır. Ee, komik bir yorum, yani komik bir şeydi arkadaşlar. Herkesin her şey ilk başta güzel olacak diye bir şey yok yani. Ee, ve o günler gerçekten çok güzeldi. Radyoculuk falan yapıyordum ama kimse izlemiyordu işte, garip bir olaydı. Ee, internet siteleriyle uğraşıyordum, e, webmaster'dım falan, bunları vlogda bahsedelim. Bu arada oda vlogu gelsin mi arkadaşlar? Oda vlogu gelsin diyenler de yorumda yazsın. Hem gereksiz oda vlogu başlık içinde güzel bir başlık yani. Ee, ve diğer yorumumuza geçelim. Abi bu kadar az aboneyi hak etmiyorsun, daha az olman lazım. <laughs> Millete diyorlar ki abi bu kadar aboneyi hak etmiyorsun, daha fazlasını hak ediyorsun. Bana gelen yorum şu: abi bu kadar az aboneyi hak etmiyorsun, daha az olman lazım. Yani e, sanırım bilerek yazdı bunu çünkü bana komik bir yorum geldi. Sanırım Clash Royale kanalıma geldi bu da. E, tam bilmiyorum çünkü yorumda attı bunu da, grup Facebook'tan birisi attı. Bana mı geldi? Bana geldi aynen, bu bana geldi. E, komik bir yorum arkadaşlar bu da. E, Emre Aksu. Yani seni bu de, der ki bunu derken ciddiysen sana yani helal olsun kardeşim yani. Bu insanların yani kalbini kırmak bu kadar kolay. Mesela ana avrat gir benim kalbim kırılmaz ama böyle boş boş yorumlar cidden kötü. Evet diğer diğer şeye geçelim. Diğer yorumumuza geçelim. Erol Öztürk ile arkadaşlar bu abimiz e, saygıdeğer bir abimiz. E, aşağılama yok, kesinlikle aşağılama yok. Erol abimize buradan selam. E, ona da abone olabilirsiniz. Tanımıyorum kendisini ama gerçekten e, Gereksiz Oda O, gereksiz da gereksiz yorum yapmak istemiyorum ama kanalıma desteğinizi bekliyorum. Ee, bu da komik bir yorum geldi bana ama kesinlikle aşağılamıyorum. Erol abi abone olmak isteyenler olabilir. Ee, eğer doğruysa, profil resmindeki falan oysa eğer abone olabilirsiniz. Ee, ama ben bilmiyorum tabii nasıl bir şey olduğunu ve son videosuna falan selam çakın benden, bir şey yapın. Demek ki desteğe ihtiyacı var. Biliyorsunuz ki YouTube yardımlaşma platformu arkadaşlar. O yüzden kesinlikle tanımıyorum yani abiyi. Ee, ve diğer yorumumuza geçelim. Ha, evet arkadaşlar, diğer yorum diye bir şey yokmuş. Bu kadar yorum topladım. Ee, umarım zevk almışsınızdır. Sizi çok seviyorum ama yemin ederim çok seviyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, dediğim gibi bir kaç like desek yani bir beş bin dört bin like gelirse çok sevinirim. Ee, ciddi anlamda yani bunu ilk videosunu e, kalitesiz kamerayla falan çekmişim. Şimdi kaliteli yapıyorum yani ona beş bin like gelirse buna beş bin like gelmezse gerçekten çok üzülürüm. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ve bay bay.